Yavaş, yavaş, yavaş. Ah. Dikkat et. Aferin. Serhat, beni de otele bırak. Yalnız kalmasın Deniz.
Yok, gerek yok Azimet Hanım. İdare ederim ben.
Deniz, aslında konağa gelsen daha iyi. Hem Azimet Hanım'ın düzeni bozulmamış olur, hem de sen daha iyi bakılırsın.
Bak ne güzel söyledi Zümrüt. Konakta kal, 2 günde seni ayağa kaldırırız.
Teşekkür ederim. Verdiğim rahatsızlık yeter.
Deniz, beni dinle. Konağa geliyorsun. Hadi bakayım, hadi bin arabaya. Hadi.
Zümrüt sen emin misin peki?
Hı hı, evde konuşuruz.
Döne öyle bakacağına al Deniz'i götür odasına yavrum.
Tabii tabii. Buyurun. Gerek yok Deniz sağ ol.
Ya benim de aklımdan geçen buydu ama sen istemezsin diye bir şey diyemedim. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Doğru olan buydu.
Zümrüt bana göre bu doğru olan değildi. Ya başından beri Deniz'i bu evde istemeyen sen değil miydin? Niye tekrar hayatımıza sokuyorsun onu?
Gözümüzün önünde güvende olması hepimiz için en iyisi.
Zümrüt sen onu korumuyorsun. Sen ona ümit veriyorsun. Bak boşu boşuna umutlanıyor şimdi.
Belki de boşuna değildir.
Ne demek boşuna değildir? Zümrüt ne demek boşuna değildir?
Zümre! Aba buradan kızım Mela yok kurbanım yok yok.
Anne ne oldu anlamadım. Nerede Melia?
Kızım Mela dönmüştü kız.
Ne zaman?
Yasemin aradı, ben de dedim tut geliyorum dedim. Kız tutmamış Yasemin gitti her yere baktım yok Mela'm yok. Yok yok. Ay.
Anne iyi misin? Dur gel.
Tamam, tamam yavrum tamam.
Döne, bırak sen. İşinin başına dön, ben yaparım gerisini.
Geçmiş olsun Deniz Hanım. Sağ ol Döne.
Ya Deniz, biz seninle böyle mi konuştuk Deniz? İki tane hap alıp intihar numarası yapacaktın. Zümrüt'ün de vicdan azabı çekmesine neden olacaktın. Bu ziftlenmek nereden çıktı? Ya gerçekten ölseydin kızım?
Bana mı üzülürdünüz yoksa planlarınızın suya düşmesine mi?
Deniz, sen Serhat'ı geri almak istiyor musun? İstemiyor musun? Eğer geri almak istiyorsan toparlan. Anladın mı?
Annen gelmeden önce Deniz'i konuşuyorduk. Devam edelim mi?
Daha sonra etsek?
Bence şu an gayet uygun. Sen niye tekrar Deniz'in konağa gelmesini sağladın ki? Niye umutlandırdın tekrar onu? Siz hastanede ne konuştunuz Zümrüt?
Özür diledim. Pişman olduğumu söyledim.
Sebep?
Kızın bir günahı yoktu çünkü. Haberi bile yok.
Sadece af diledin yani.
Dahası da var.
Zümrüt, sakın tahmin ettiğim şeyi yapmış olma. Sakın ben teklif ettim deme bana.
Serhat, babaannen haklıydı belki de.
Ya sen gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Deniz'in bu hayata tutunmak için bir sebebe ihtiyacı var.
Ya sen ona sebep vermiyorsun Zümrüt. Sen ona savaş nedeni veriyorsun. Zümrüt bak. O ikimizin çocuğu. Sen tek başına karar veremezsin.
Ya tamam haklısın. Söylemem gerekiyordu. Ama izin vermeyecektin söylesem ne yapayım?
Ya sen bizim neler yaşadığımızı unuttun mu? Bize neler yaşattığını unuttun mu?
Ya bir de onun açısından baksana olaya.
Ya bana bunlarla gelme. Ben de evladımı kaybettim. Onu en iyi ben anlarım zaten. Ama konumuz bu değil ki bizim. Konu bizim geleceğimiz, bizim çocuğumuz.
Ya bak kabul etmedi zaten. Düşüneceğim dedi. Belki de etmeyecek. Nereden biliyorsun?
Ya Zümrüt sen gerçekten inanıyor musun buna? Bu söylediğine inanıyor musun gerçekten? Hayır mı diyecek sana?
Daha sonra konuşalım mı bunu lütfen? Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.